Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, A D D Elektrik'te e, benim ışıklı saatim e, diğer ikili lakallarım ledi patlamıştı. Onu bozdurmuştu. E, kendisi arızaları yapmıştı. Ee, yeni bir, bir tane saat aldım. Hangi kavga olduğunu bilmiyorum ama e, açınca göreceğim ama arkadaşlar. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım yani e, ışıklı aynı saati almış bulunmaktayım. Bakalım aynı saat çıkacak, aynı saat çıkmayacak bilmiyorum ama abi görmüş olduğunuz gibi. Kutusunu açınca göreceğim yani abi. Arkadaşlar şimdi e, öncelikle bir de e, odamızda saat gerekiyordu. E, saat lazımdı. E, o yüzden onun için olabilir yani arkadaşlar. Hadi aç şunu, aç şunu. Aç hadi. Böyle kutusunu da var ya yani yemin ederim yani e, sallan şeyi yapmışlar. İnanamazsın arkadaşlar, inanamazsın. Ay. Kutusunu. Hı. Evet, şöyle bir şey çıkıyor, bir tane kutu çıkıyor gençler. E, televizyon sağladığı yani e, lakallar yanlış gösterdiği için yani saati ayarlamaya çalıştığın zamanlarda yani e, hangi saatin saatin kaç olduğunu çünkü belli olmuyordu çünkü gençler. Belli olmadığı için hani de belli olmadığı için de yani e, o yüzden de yani olabilir yani. O yüzden de olabilir. Evet. Kutusu da şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Ee, kutusu da böyle arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Bunlarını ben bunları şöyle bir arkadaşlar kutunu şöyle de açıyorsunuz. Evet. Saatimiz içinde çıkmaya başladı. İçerisindeki P S C'ye bir de kablosu çık bulunmaktadır. Evet. Saatimizin içerisinde bulunan kablosu var. Evet. Şöyle bir e, garanti belgesi var. Evet. Saatimiz boyu geldi. Onu şimdi ben bunu şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle prize takıp testini etmek istiyorum. Evet. Şöyle bir saatimiz ee, böyle. İsterseniz duvara montaja etmek için şurada tek bir tane şey var gençler. Çivi yeri takma yeri var. Ben bunu duvara takacağım için çivi yeri asacağım oraya gençler. Evet. Şimdi herhalde bir tane kabloyu çıkarırım buradan. Şöyle bunun kablosunu taktık. Önce saatimizin elektriği veriyorum. Evet. Elektriği geldi. Evet, bazı ledler çalışmıyordu. Hani aynısını aldım yani. Aynısını almıştım hemen. Öyle aynısını aldıktan sonra bir gençler e, görmüş olduğunuz gibi aynısı olanlar modelden gelmişti. Çok basit bir e, e, saat.
Evet. Şöyle bir adaptörümüzün e, şöyle yer değiştirelim bakalım. Şöyle şuraya aldık. Hı. Şöyle ayarlamak için şuradan basmak gerekiyor. dokuzu, onu, on bir. İkisini bu böyle on bir yapalım. Bakalım enerjisi, enerjimizi keselim. Bakalım kaybolacak mı? Evet, kayboldu dışarıda. Evet. Geri geldi. Bunların şeyleri de takılı yoksa pilleri de takılı. Şeyleri var bunun. Pili var. Şöyle bir pilleri çıkarıyorum. Evet, arkasında pili var gençler. O arkasındaki piller de şey e, elektrikler kesildiğin zaman e, şey yani saatleri e, yanlış e, pilleri e, takmıyorsan e, saatin ayarladığın şeyi kayboluyor. Tekrardan enerji veriyorsunuz. Enerji verdikten sonra saati yeniden ayarlamak gerekiyor. Elektrik geldikten sonra o piller şeye yarıyor. Saatinin ayarlarından dolayı e, bu şekli unutmuyor. Unutmamasını sağlıyor. E, yani şimdilik öncelikle bir de görmüş olduğunuz gibi gençler, saatin veya e, helali bir görmüş olduğunuz gibi biz sizlere e, saat yani e, yani çok yani basit yani arkadaşlar. Elektrikler kesildiği zaman helal bir e, ışık gidiyor. Tekrardan aynısı saatinin rengi bu şeklinde de saat ayarı tekrardan ayarladığım saati e, ayarladığım saati tekrardan bu şeklinde yani geri dönmüş oluyor, geri dönüyor. Sonradan geri gelmiş e, bu şeklinde olmuş oluyor yani. Bu ne şeyi ne?
Şey bu, şey gayda test. Test butonu bu. Bu kadar, evet. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diliyorum. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay diliyorum. Ne oldu buna yine ya? Arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te kalın. Bay bay arkadaşlar. Ve bay bay.